Selamünaleyküm kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nex abiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Siz şimdi sorarsınız Nex abi nasılsın diye. Çok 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 iyiyim kardeşim. Baya baya iyiyim. 1000 abone olduğumdan beri mutluluktan havalara uçuyorum. Yürürken bile sırıtıyorum. Cenazelere gidiyorum, sırıtıyorum. Sizin benim psikolojimle oynamaya ne hakkınız var? Kiraz istemiyorum. Acilen beni 2000 abone yapın. Yo, yo, yo. İşin şakası makası, valla tekrar tekrar teşekkür ederim. Mahcup oluyorum ya. Arada unuttum sanmayın, lütfen kanalıma abone olun, videolarımı beğenin, yorum yapın. Sizleri çok seviyorum. İyi işimizi Skull'a gerçekleştiriyoruz. Umarım güzel bir silah buluruz. Çok çok baya baya iyi bir fight izletiriz sizlere. Tam da tabanca gördüm, görmemezlikten geliyorum. Yerde pompalı gördüm, görmemezlikten geliyorum. Allah, bizonumu bulduk var ya, AVM bulmuş gibi sevindim. Güncellemeden sonra bizon bir güzel olmuş, bir güzel olmuş, tadından yenmez. Bu ara M4 mü desem, bizon mu desen, bizon derim. Kadar mı Nexiel abi, o kadar kardeşim, görürsünüz. Gözlerim mi kanıyor, Scar ve 4x mi buldum ya? Canlarım, 3x 4x dürbün hassasiyetlerimi 400'e çekmişim. İnşallah bu maç gözlerimiz kanamaz. Diyelim ki gözlerimize kanadı. Yabancılara beni yedirmeyin. Wow, interesting, super. İngilizcem bu kadar burada bitti. Bunun gibi yorumlar yaparsanız yabancılar da şaşırır. Ben 50 tane adam öldüreyim ne olur ki? Şu bottan aldığım keyfi almadıktan sonra. Ben bot seviyorum kardeşim. Ben de böyle bir manyağım. Beni böyle sevin. Artık bu hassasiyet ayarlarımdan sonra sekmeyen hassasiyet videosu çekemiyorum. Gördünüz, gram sekme yok. Gram ya. Bir günde şu hassasiyetin seksin ben eksi. Niye ben odama kusursuz bir 3x sprey atmadım? Kötü sprey attığıma ikna edip üzerime çekeceğim. Bugün taktik oyunu koşar olar. Benzinin litresi 16 olmuşken motorla gezelim. Arabayla gezmek haram bize haram. Binada turunculu bir kardeşim var, oraya doğru gidiyoruz. Kardeşim bu bomba çok tehlikeli, hemen aşağı atla. Havada vurulmak yakışmadı sana kral. Ayakların bir değse en azından ya. Söyleyeyim mi? Hassasiyetlerim var ya 10 numara olmuş ha. Ya bunlardan sonra hassasiyetlerim isteyen varsa ben ayak fotoğrafımı atıyorum Instagram'dan. Bizon musun kardeşim, hileli bir silah mısın? Ama sen ne güzel bir şeysin ya. Acilen arkadaşlarına küfür et, ölüyorum de, hepsini üzerime sal. Kardeşim kulaklığın yok mu? Alo. Paşam sen nereye koşuyorsun? Oyuncunuz nerede? Cengaveriniz, kurt bakışlınız. Kardeşlerim elinize sağlık. Sizin suçunuz değil. Nexiel'in karşısına çıktınız. Lobide birbirinize küfür edip kanalıma abone oluyorsunuz. Bir bot kokusu geliyor ama hadi hayırlısı. Oyundan var ya, botları kaldırsınlar oyunu silerim. Bot botu çekiyor kardeşim. Zoh'ta düşmanlar görüldü, oraya doğru rushlayacağız. Unuttukları bir şey var. Bizon kralı geldi. Adam o kadar seri aldım ki ben bile göremedim. Kardeşim loot'un güzel mi kardeşim? Bana bizon berbisi getirmiş ya şapşal.
Bak kardeşim arada sek bir iki mermi kaçsın bak anlayacaklar.
Bitirmeye de oynuyor kanka, canı az ya onu. İyi vurmuşsun onu. Helal helal.
Kardeşim biz onun Ronaldo'su buradayken bir sakin ol, bir sakin ol.
Eyvallah.
Sü.
Adamsın.
Kardeşim kalan sayısı çok tatlı, acil gidelim buradan, daha çok kill alabiliriz.
Bayağı iyi. Ya ne kadar bir bu amına koydum. Gel can gel gel gel.
Kardeşim özel değilse bir soru sormak istiyorum. Nasıl 2 saattir ölmüyorsun?
Doğru. Ya kanka ona ben var ya bayağı vurdum ya.
Ben sevdiğine bizon mermisi hediye etsin kardeşim. Söyleyeyim mi, bu saatten sonra sadece bizon, alayına bizon. Baba geldi kardeşlerim ama adamlar tepede 3-4 kişi bize bakıyor. Bak kardeşim son bakışların çünkü ölüler göremez.
Ya kanka bak şimdi ben ne yapacağım?
Oy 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 Halil'imi baydılar. İlk olan raşlar beyler.
Adam düşüyor. Geliyor.
Eksi bir spreyde de 2 kişi almazsın be. Güzeldi, elimize sağlık. Daha çok karşıdaki takımın ellerine sağlık. Bir de gidin tartışın biz nerede hata yaptık diye. Fakat cevabı belli. Nex abinin karşısına çıkarak.
Adamlar rank kasıyor.
Buradan ufaktan bir çıtır ses geldi. Burayı basmaya geldik. Gelin teslim olun.
Umurumda olmaz ya.
Hoş geldin Nex abi deyin. Ben sizi vurayım, bu iş bitsin.
Ya.
Kardeşim bana şu sorunun cevabını ver. Bunu tutar mısın?
Şeyde balkonda. Ya kanka ikisi de Victor ya.
Tamam bunu tutmadın. Sıkıntı yok. İyi hoş güzel.
Victor'lardan korkarım.
Onu tutmadın. Bunu tutar mısın?
Bombalıyorum başlama.
Sen ne diyorsun be Babyto? Diyorum kardeşim, gaza geldim geliyorum bekle.
Lan bu manyaklar ne yapıyor?
Canım kardeşim insan bir otaya çeker ya. Ulu orta ne yapıyorsunuz ya?
Dur dur. Aa, adam karşımızda. Çık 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 çık.
Gerçekten bu kili bana yazmadı mı? Yazıklar olsun vallahi yazıklar olsun be. Ben canını azalttım. Canını yediğim takım arkadaşım öldürdü be. Hiç, hiç kıskanmadım.
Bu çocuğu.
Kardeşimi baydılar, umarım bitirmezler.
Bak vallahi bak bitirmeye oyna.
Aga be. Şimdi adamlara kızamıyorum. Ben de olsam aynısını yaparım. Üstünlük bizdeydi. Şu an eşitlendik.
Bir yere bak tam orada uzanıyor. Bak bir yere geldi.
Arkadaşlar vurduğum kişi direkt öldü. Hani ne demek bu? Ölen kişiler takım arkadaşı değildi. Nex abi nasıl bu kadar zeki oluyorsun dediğini duyar gibiyim. Tecrübe kardeşim, tecrübe. Tecrübelerime dayanarak bir numara sen de gitme. Bir dakika dur cam basayım kurban olduğum.
Aa, lan Allah bizim adam
<laughs> Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. Tam resmen içimizden geçti, tebrik ederim.
Geç bak karşıda karşıda bak.
Kardeşim o güzel kafanı gördüm. Meksikalık için poz veriyorsun.
Ya.
Aydın aldım kardeşim, kendine çok iyi bakıyorsun.
Ne oynadı?
Buraya kadar izleyen kardeşlerim varsa hepsine çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Hani ben ne kadar kanala abone olmayın desem de olacağınızı biliyorum. Şaka maka var ya, sizi çok acayip seviyorum. Verdiğiniz desteklerden ötürü oh çok ama bayağı çok teşekkürler ederim. Toplamda 34 kilo almışız, bayağı iyi. Sizi çok seviyorum. Beni destekleyin.